Onu kırmadan sınır çizmem mümkün değil.
Burada bu sefer şeyi tutacağım Erdi. Bu söylemi, sitemi yapanın çok haklı olduğunu düşünerek. Ya arkadaş, ya azıcık da dinç dur yani, bu geri bildirimi al ya da bu yorum konusunda kırılma. Kapıyı çekip çıkmazlar da böyle çok net bir şekilde de söylemezler. Bu profil şey de değil, pasif agresif böyle edilgen olup kara kaplıya da yazmaz ama küskün oynar, daha az lezzet alır, ortamdaki enerjiyi de aşağı çekebilir. Yorucudur ya. Burada şeyi tuttum biraz. Hani bazen de açık olalım birbirimize. Her şeyde yumuşak yumuşak konuşmayalım. İletişim eğitimlerinde hep şeyleri okuyoruz böyle. Birçok kural var ama ben mesela biçimine çok takıldığımızı düşünüyorum bazen. Nezaket harikulade bir şey. Nazik olalım, birbirimize iyi davranalım, kırıcı olmayalım, kabul. Ama bazen de bir doğruyu da açık bir şekilde söyleyelim. Kırılan profil sürekli kırılıyorsa belki dozu biraz düşürebiliriz, biçimini, sıklığını değiştirebiliriz ama onu yapmadığımız zaman da bir gün yine bize kırılacak zaten. Bana böyle yumuşak gelen birkaç kuramdan biri hümanist psikoloji, insancıl diye Türkçe çevriliyor. Carl Rogers diyor ki hocam, yetişkin öğüt, tavsiye, talimat istemez. Şimdi kurumsal yaşamda bize ne diyorlar? İşte geri bildirime açık ol. Geri bildirime açık olayım evet ama çoğu kişi bunu biraz biçimselle yapıyor. Geri bildirime açık olayım ama bana güven veriyorsa, ben gerçekten gidip o kişiden bilgi alabileceğime, o kişinin bana bir şey öğretebileceğine inanıyorsam zaten kapıları açıyorum. Bu tarz değişmeyen profilde aslında buna da bakmak lazım. Benden belki öğüt, tavsiye, talimat istemiyor. Onu kurtarmak içinse bırak, güven ver, o gelip sana sorsun. Ama onun başarısızlığı beni de etkiliyor, kırılır mı, gücenir mi dememekte de fayda var. Aynı kişi ikinci atıf olacak. Umut Sav bunu bizim geri bildirim eğitimlerinde iyi anlatırdı. Yani kırılacak diye geri bildirimi veremediğinde de olay büyüyecek. Dolayısıyla bizim o sorunu çözmemiz, olguyu çözmemiz gerekiyorsa olguyu çözmeliyiz. Kişi için bir fedakarlık yapıyorsak orayı azaltmakta fayda var.